Hepinize selam dostlarım. Bugün sizlerle birlikte ve de kardeşimle Toca Boca oynuyoruz. Daha doğrusu üç yaşındaki kardeşime karakter yaptıracağım. Başlayalım. Duru. Kızma hemen. Demin oyun oynuyordu. Oyundan aldım. üç yaşında annemin telefonu kaptı bırakmıyordu.
Bebek.
Duru gel Toca Boca oynayacağız. Toca Boca. Çok seviyor Toca Boca'yı. Benden iyi karakter yapıyor. Neyse. Dur gel Toca Boca oynayacağız. Duru karakter yapacak. Tamam al. Al ablacığım. Duru karakter yapacak. Şu an telefonu elimden kaptı. Ne yapacaksın Duru?
Do
Hayır Duru, ona dokunma. O seni ilgilendirmiyor. <laughs> O mu güzel. Mua. Mua. Gel ablacığım. Tamam, sakinleşti biraz. Demin çok kızgındı bana. Bak karakter yapacağız Duru. Hadi Duru karakter yapsın.
Bebek.
Tamam başladı. Bebek diyor demin. Dedi demin. Deniz, Deniz kız mı yapacaksın Duru?
Bebek. Ping.
<laughs> Sen telefonu kapsın ne yapacak bilmiyorum. Her an her şeyi yapabilir daha üç yaşında. Ne yapacaksın dayıcık?
Koka koka.
Aferin, mükemmel cevap. Toca Boca.
Eke pame kaka.
Evet Duru ondan. Ne diyor anlamıyorum. Neyse.
Koka koka.
Toca Boca. Ne yapacaksın ablacığım? Toca Boca mı oynuyorsun sen? Ben karakter yapacağım diye geldim ama. Karakter yap diye getirdim seni.
Oh.
Nam yiyeceğim seni. Tamam yemeyeceğim. Abla yemeyecek. Abla yemek Duru gitti. Her şeyi anlıyor. İşine geleni yapıyor. İşine gelmeyeni yapmıyor. Neyse bu Toca Boca'da kastı. Mua.
Mm-mm.
Mm-mm. Duru karakter yapacak.
Oh no.
Mua. Yanına geldik Duru, ne oldu? Duru ne oluyor? Oyun açılmadı diye mi kızdın? Tamam. Hadi dur bebek yapsın.
Bebek. Uh, uh, bebek.
Dur hadi YouTube'a basalım. Bas. Şuna bas. Üçgene bas. Aferin Duru'ya.
But me.
Duru bebek yapacak.
Yippee.
Duru çocuk yapacak.
Hadi hep bebek yapıyorsun, bir tane de büyük karakter yap, olur mu ablacığım? Mua! Olur mu? Ben sana şeker getirmiştim. Şekeri de yemedin. Çok seviyordun şu an şekeri. Benim karakterimi bozmayınız. Abla karakter bo- don't bozmak. Hı. Dur hadi ten rengini seç. Böyle mi olacak?
Wow.
Tamam böyle olsun o zaman. Hadi saç seçelim. Buradan seç. Buradaki saçlar daha güzel.
Wow.
Şu an saçları deniyor. Şu an gülmek de çok garip güldü. Normalde böyle gülmüyordu. Çok değişik bir karakter yapacak galiba.
Evet.
Evetmiş, olmuş. Hadi saçın rengini seçelim ablacığım. Full koyu mu olacak senin karakterin? Full koyu renk mi olacak ablacığım? Şu an ağızlara girdi.
Wow.
Wow.
Gördük.
Evet ablacığım, gözlük.
Ve?
Bir gün de şunları takmasan olmuyor değil mi?
Wow.
Wow. Duru sen bebeğin gözlerini seçmedin. Tamam böyle olsun. Burun.
Peki buldum.
Evet burun diyor, bunu seçmiş. Tamam kaşını da seç. <laughs> Kaşın rengini de değiştirelim mi? Tamam bu olsun o zaman. Seç rengini. Dur kaşı görünmüyor. Neyse. Elbise mi koyacaksın başka kıyafet mi? Dur. Tamam elbiseyi mi ablacığım?
Bu.
Hangisini seçelim?
Bu.
Tıkla istediğini istediğini seç.
Evet.
Tamam bunu seçmiş çocuk. Bu kadar mı karakter Duru? Uzaylı yapacak galiba. Aa bu da ne?
Uzaylı.
Hayalet.
Uzaylı.
Evet uzaylı. Astronot. Hı, Duru yumurta adam nerede? Yumurta adam. Uzaylı adam. Dondurma çocuk. Nom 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 nom. Aa bu da ne? Tamam da ben şimdi karakter telefonu Duru'dan nasıl alacağım?
Wow.
Nasıl alacağım ben senden telefonu kız? Aldım bir kere bir daha vermezsin ki onu. Allah'ım ben niye bu videoyu çekiyorum?
Wow.
Bu video fikri aklıma nereden geldi? Bir daha telefonumu alamayacağım. Şarjı bitene kadar kardeşimde kalacak.
Aa, yapayım.
Şarjım ne kadar? yetmiş beş. Leon'un şapkası. Leon şapka. Dur, Leon şapkada. Nerede? Hmm.
Evet.
Evet diyor. Dur.
Hadi.
Durucuk ne yapmayı planlıyordu? Takma kol bacak mı ekleyeceksin? Kol.
Hadi. Hadi. Rico, Rico.
Bir kol, bir kol. Evet ablacığım, ondan. Abidik gubidik bir şeyler diyor şu an.
Rico.
Sürükleyerek yapmayı da öğrendi.
Wow.
Telefonu şu an istesem de alamıyorum. Dur, alabilir miyim telefonu? Deneyelim bakalım ne tepki verecek. Tamam, almıyorum. Vazgeçtim, <laughs> almıyorum. Bir daha alamayacağım telefonumu. Hı. Aa, uzaylı, palyanço, hayalet, bilmem ne, balıklar. Among Us.
I know why.
I know what diyor Among, Among Us'a bu. Annem izlemesini istemiyor ama Duru izliyor. Sen Among Us mı izliyorsun?
Wow.
Evet de. Niye kızıyorsun anlamıyorum. Dur bak.
Wow.
Çok tatlı.
Ash.
Tamam, bunu yapmayalım. <laughs> Tamam tamam, tıklamadım ben buna. Bak deminkine geri alalım hadi. Aa. Tamam, deminkine geri alıyorum. Heh. Bak aldı abla.
Evet.
Böyle kalmasını istiyormuş. Tamam, bitirmiş. Ya. <laughs> Ya ben telefonumu nasıl alacağım Duru? Alabilir miyim telefonumu? Ee, diyor, kafasını iki yana sallıyor. İzin vermiyor. Telefonumu alabilir miyim?
Evet.
Alabilir miyim gerçekten? Çocuk benimle dalga geçiyor şu an. <laughs> Hayır diyor ama dalga geçiyor.
Havuz.
Evet, havuz.
Bu peki, bu peki, bu peki, bu peki.
Evet Duru, buz pateni. Buz pateni, buz pateni. Evet evet, ondan ondan.
Bu.
Tamam o.
Evet.
Bak bu çok güzelmiş. Bunu giydirelim mi bebeğe?
Epi.
Tamam. Bir daha telefonumu kardeşimden alamayacağım. Acilen annemin telefonunu getirip telefonumu kurtarmam gerekiyor. Sizi iki dakika Duru'yla <laughs> yalnız bırakıyorum. Hoşçakalın.
Hoşça kal.
Hoşçakalın bulutlarda. Hoşçakalın bulutlarda. Bulutlar diyebilir misin sen? Bulutlar da hadi. Hayır diyor, istemiyor. Bulutlar dersen abla sana çikita getirecek.
Kikika.
Bulutlar dersen gelecek.
Kikika.
Bulutlar dersen gelecek. Bulutlar da. Bulutlar da.
Wow.
Duru bulutlar demedi, Çikita gitti.
Bak bak.
Duru bulutlar demedi, Çikita gitti. Çikita gitti. Dediğim gibi iki dakika ben gidiyorum. Annemin telefonunu acilen getirmem lazım.
Do you bebek?
Telefonumu kurtarmak için. Sizi iki dakika kardeşimle yalnız bırakıyorum. Hoşçakalın. Bay bay bulutlarım.
Gel gel. Gel bebek. Gel bebek. Gel bebek. Gel bebek. Gel bebek. B.
Gideceğim daha videoyu.
Gel gel bebek.
Duru bak. Abla sana Duru'nun telefonunu getirdi. Evet, Duru telefon. Anneye ver. Anne açacak. Anne açacak. Tamam. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olma Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Hoşçakalın de Duru. Hoşçakalın de. Bay bay de.
Kalbim.
Bay bay de. Böyle telefonun şarjı olmadığını fark etmeden önce ben buradan kaçmam gerekiyor. Bay bay.